Ben Doktor Kemal Tuskan. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Aynı zamanda öğretim üyesiyim. Bugün horlama sorunlarında doktor destekli tedavilerden bahsedeceğiz. Ama önce bir hatırlatma. Bu videoyu beğenmeyi ve hakkında yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız daha pek çok videoda birlikte olabiliriz. Neden horlarız? Horlamak hangi sorunlara yol açıyor? Horlamayı tedavi edebilecek basit öneriler neler olabilir? Bir önceki videoda size anlatmıştım. İzlemeyenler öncelikle bu videoyu izlemeliler. Sıra bu basit yöntemlerle horlamayı çözemediysek neler yapmalıyız? Bunları konuşmaya geldi. Eğer basit tedavi yöntemleriyle sorun çözülmediyse bu durumda mutlaka bir doktora başvurmanız gerekiyor. Doktorunuzla birlikte cevabını vermeniz gereken önemli bir soru var. Horlama probleminin nedeni nedir? Bazen sorun sadece yüksek kilolu olmak olabilir. Eğer sorun yüksek kilolu olmaktan kaynaklanıyorsa sadece kilo vermek ve ilk videodaki önlemleri uygulamak mutlaka sorunu giderecektir. Eğer sorun sadece kilolu olmak değilse iki ayrı organda sorun olabilir demektir. Bu organlar boğaz ve burundur. Önce burundan başlayalım. Hava girişinin iki kapısından biri olan burun tahmin edilenin aksine çok daha sık horlamaya neden olur. Çoğumuz horlamaya boğaz problemlerinin neden olduğunu zannetse de boğaz problemleri horlayan kişilerin 5'te 1'inde neden olarak bulunmuştur. Horlamaya yol açan burun problemleri nelerdir o zaman? Burun tıkanıklığına yol açan tüm hastalıklar horlamaya neden olur. Bazen bu problemi aşmak için yatmadan önce burun yıkaması yapmak sorunu çözmek için yeter de artar bile. Ki bunun için eczanelerde satılan çok güzel kitler var. Ya yeterli olmuyorsa? Burun tıkanıklığının nedenleri burun eti büyüklüğü, alerji, sinüzit olabilir. Bu sorunların çözümü genelde basit ilaçlardır. Burun tıkanıklığı nedeniyle horlayan hastaların iki testten mutlaka geçmeleri gerekir. Bu hastalara burun ve sinüs tomografisi ve alerji testleri uygulanmalıdır. Bu testler burun tıkanıklığının nedenini ortaya koymakta çok etkili testlerdir. Bu testler sonucuna göre genellikle ilaç, bazen de cerrahi tedaviler gerekebilir.
Özellikle alerji ve erken dönem sinüzitlerinde ilaç tedavileri burnu açmak için etkili sonuçlar sağlar. Burun tıkanıklıkları ile ilgili videomuz bir sonraki YouTube videomuz olacak. Kanalıma abone olun ve çıkar çıkmaz videoyu seyredin. Horlama ve nefes durması varsa ve burun tıkanıklığı problemi yoksa uyku laboratuvarında uyku testinden geçmeniz bir seçenektir. Bu laboratuvarlarda uyku boyunca beyin dalgalarıyla birlikte nefes alma ritmi ve kandaki oksijen düzeyinin takip edilmesini sağlayan uyku testi, uyku kalitenizi ve horlama probleminizin şiddetini tespit etmekte faydalıdır. Bu teste göre CPAP adlı cihaz ile uyumanız tavsiye edilebilir. CPAP cihazını hemen sağımda görmektesiniz. Ancak bu cihaz ile uyumak çoğu insan için pek mümkün değildir. Konforlu bir uyku sunan CPAP cihazı çıkardığı ses ve yüze uygulanıyor olması nedeniyle sıkıntılı durumlara yol açabilir. Ayrıca cihazın havayı kurutması pek çok kişide sıkıntıya neden olmaktadır. Ancak eğer cerrahi bir seçeneğe kendinizi uzak hissediyorsanız ve sizinle birlikte uyuyan kişi bu cihazın sesinden rahatsız olmayacak ise, ki muhtemelen horlayan daha çok ses yapıyordur, maskeyle uyumak iyi bir çözüm olarak değerlendirilebilir. Gelelim boğaza uygulanan çözümlere, cerrahilere. Yandaki fotoğrafta Mallampati skorlamasını görüyorsunuz. Hangi tip boğazınız var? Yandaki fotoğrafa bakarak ve aynadaki boğazınızın görüntüsünü bu fotoğrafla karşılaştırarak karar verebilirsiniz. Eğer 3. ve 4. tip görüntüye uyan bir boğaz yapınız var ise cerrahiyi size tavsiye edebilirim. Burada kendi adıma hassas olduğum bir durumdan bahsetmeliyim. Pek çok cerrahi yaklaşımın küçük dili kesmek olduğunu biliyorum. Ben küçük dilin çok özel durumlarda bile kesilmesine, kısaltılmasına karşıyım. Küçük dilin en kötü koşullarda bile korunması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü küçük dil yutma, konuşma ve boğazı yağlama bakımından çok gerekli bir organ. Küçük dilin yok edilmesi durumunda ciddi fonksiyon kayıpları oluşabilir. Hemen tüm hastalarda ise boğazda sürekli yanma ve batmaya neden olan kronik faranjit gelişmektedir. Ki ilk videomun konusuydu.
Mesleğimin başlarında ben de tıp literatüründen etkilenerek küçük dile yoğun müdahalelerde bulunarak işlemler yaptım. Hastalarımın zaman zaman şikayetçi olduklarına da şahit oldum. Bu yüzden de bu tekniğin eksiklerini giderecek başka teknikleri araştırmaya başladım. Sonunda yumuşak damağı şekillendiren tekniklerin çok daha faydalı olduğunu gördüm. Bugün bu tekniği uyguladığım tüm hastalarımdan çok olumlu sonuçlar aldığımı söyleyebilirim. Bakın, şöyle açıklayayım. Sağ el dilim, sol elim ise küçük dili sembolize ediyor. Yumuşak damağı şekillendirici teknikler sayesinde küçük dilin üstüne uygulanan işlemlerle, ki bu işlemler çeşitli yakma ve dikme teknikleridir, küçük dile neredeyse hiç dokunmaya gerek kalmadan yumuşak damağı öne, yukarı, küçük dile de bir rotasyon vermek mümkündür. Böylece hava yolunu genişletmek ve horlamayı çözebilmek imkanına sahibiz. Ancak çok talihsiz bir başka grup hastada hava yolunu kapatan dil kökü olabilir. Bu hastalarda ise dil köküne robotik cerrahiler uygulanabiliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz demeden önce kanalıma abone olmayı, bu video hakkında yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha detaylı bilgilenmek istiyorsanız tüm geliri Darüşşafaka'ya ait olan Evrensel Diyet Sistemi adlı kitabımı okumalısınız. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.